Arkadaşlar Sevde'nin kanalına hoş geldiniz. Sevde'nin yeni mikrofonunu deneyeceğiz bugün. Ses kontrol yapıyoruz çünkü Sevde'nin videoları iyileşsin diye.
Her şey Sevde için. Kendi geleceğimiz.
Evet. Tamam. Bu kadar. Deneme bu kadar.
Bugün sizi gezmeye götürüyoruz. Hem de çok güzel yerlere götürüyoruz. Cumartesi günündeyiz. Torbalı'dayız. Zilan bizi götürecek bakalım. Biz de onu bekliyoruz şu anda.
Arabayla.
İnşallah sağ salim gideceğiz.
Ben beğendim.
Gidemezsek pazar günü video yayınlanmazsa
<laughs> Bilin ki kaza.
şu kız yüzünden olabilir.
Öyle bir şey yok.
Ama güveniyoruz yani şu anlık.
Ben beğendim. Gayet iyi kullanıyor.
Ben niye sadece pembeyim ya? Hepiniz siyahsınız. Surata bak Arya.
Bugün Teos'tayız. Teos Antik Kenti'ndeyiz. Sığacık'ta bulunuyor burası. Merkeze çok yakın. 5 dakikada falan çıktık herhalde arabayla merkezden. Girişte uzun bir yol ayrımı var. Görebileceğiniz şeylerin 4 tanesi bu tarafta, bir tanesi diğer tarafta. Hemen hemen 1 kilometre, 1,5 kilometre bir yürüyüş var ve yani yollar çok güzel. Özellikle şu an hava çok güzel olduğu için ve her yerde papatya dolu olduğu için. Ceyda bugün bize bilgilendirme yapacak.
Okuyamadım.
Turist rehberimiz o.
Nasıl okunuyor?
Dionos, aynen.
Dionysos.
Dionos.
Burası Dionysos için yapılmış bir kutsal alan. Teosluların Dionysos'a sevgisini gösterdikleri bir alan.
Sevgisini.
Kutsal alan olarak geçiyor. Şarap veriyorlarmış burada.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Bu kadar.
Şaka yaptım baba.
Dionysos'a. <laughs>
Ceyda'nın olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Dionysos gibi bir şey söyledi adam için. Şarap tanrısıymış bu arada. Ortada bir sahne alanı, etrafta da birçok oturma planı tasarlanmış. Sahne arkası kısmı varmış, kulis bölgesi. Görüyorsunuz burası.
Şuralarda.
Burası mıydı? Buralar adını unuttum. Sahne arkası. Keşke Aslan burada olsaydı. Size hepsini çok detaylı anlatırdı. Benim bilgiler yetmiyor. Şu alanda oturma alanı ama ben geçen geldiğimde sanki çok daha iyi durumdaydı burası. Biz en yukarıya kadar merdivenle çıkmıştık. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar oruç açmak için iftara gidiyoruz. Gezimiz bu kadardı, sona erdi. Çünkü biz çok geç geldik.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Şuradaki tişörtlerin falan rüzgarda salınış falan video aralarına.
Arkadaşlar pazar günündeyiz. Bugün de sahile gidiyoruz. Çünkü havanın tadını çıkarmamız gerek diye düşündük. Sadece Zilan'ın yanına geldiğimde bandana takıyorum, o kadar.
Bandana woman.
<laughs> Diğer zamanlar yok.